Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Dün sizlere Türkiye'nin ilk e, jet savaş uçağı Kaan, Milli Muharip Uçak, bunun ilk uçuşunu, deneme uçuşunu başarıyla tamamladığından söz etmiştik. Bugün de yayını bir e, savunma dış politika önemli bir haberle bu konularda açmak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin Somali'nin kıyılarını koruma anlaşmasından söz ediyoruz on yıl boyunca. Yani Türkiye, Somali ile Türkiye arasında Milli Savunma Bakanları tarafından imzalanan bir anlaşmayla Türkiye, Somali'nin kıyılarını on yıl boyunca koruma görevini üstleniyor Türk Deniz Kuvvetleri. Yani bu e, hakikaten e, dünyada da eşi az görülen e, bir durum. Yani çok sık rastlanmayan bir durum. Türk Deniz Kuvvetleri'nin artık bir görevi de zaten işte Somali kıyılarında NATO görevi vardı Türkiye'nin. Onu söyleyelim. NATO görevi vardı zaten. E, NATO'nun korsanlığı önleme programında e, Somali kıyıları biliyorsunuz, işte Yemen, Somali, Kızıldeniz'in girişi şu anda en önemli e, konulardan biri Türkiye e, dünya ticaretinin hatta e, çünkü yapılan saldırıları falan biliyorsunuz orada ticaret filolarına. E, Türkiye hakikaten böyle Afrika'da bence şimdiye kadarki en önemli görevini aldı. E, Türkiye ile Somali arasındaki ilişkiler zaten son derece e, ilginç bir şekilde katlanarak gelişiyor. Ee, size daha önce de söylemiştim bir yayında ama duymamış olanlar için bir daha söyleyeyim müsaadenizle. Türkiye'nin en büyük alan olarak da işlev olarak da belki en büyük e, büyükelçiliği Mogadişu'da, Somali'nin başkentinde. Yani Türkiye Afrika'da aslında sadece Kuzey Afrika'da işte Libya, Cezayir, Tunus, Mısır bu ülkelerde değil ama e, Doğu Afrika'da Doğu Afrika'da da e, önemli bir e, güç sahibi oluyor, oluyor böylelikle. Yani zaten siyasi olarak bir güçlü, şimdi askeri olarak da bir e, güç e, olacak anlamına geliyor. Evet, anlaşma on yıllık ama e, hakikaten Türk Deniz Kuvvetleri'nin orada varlığını göstermesi, e, dışişlerinin varlığını göstermesi e, şeyiyle beraber e, önem taşıyor. E, önem taşıyor. Orada e, dediğim gibi e, Afrika'ya açılım programının önemli bir ayağı olacak bu. Ee, öyle anlaşılıyor. Bakalım anlaşmanın uygulanışı, Türkiye orada kaç gemiyle, e, işte ne tür gemilerle e, temsil edilecek, e, efendime söyleyeyim, Türkiye'de üretilen e, gemiler mi bu Milgem projesi çerçevesinde, onlar mı öncelik taşıyacak? Bunların ayrıntıları belli oldukça zaten e, biliyorsunuz paylaşırız. Fakat bu e, hakikaten Türkiye'nin kıtalar ötesi açılımı e, askeri anlamda sayılabilir. Bu herhangi bir askeri yardımlaşma anlaşmasının ötesinde bir anlam taşıyor. Bugün hani yayını bununla açmış olalım. E, Faiz Merkez Bankası Fatih Karahan altında ilk Faiz açıklamasını yaptı ve beklendiği gibi durdurdu. Geçen e, ay yüzde kırk iki buçuktan yüzde kırk beşe çıkarılmıştı bu faiz ve ondan sonra zaten beklentiler bir süre durdurulmamasıydı. Şimdi o bir süre ne kadar bir süre? Yani e, seçimden sonra değişecek mi yoksa e, daha muhafazakar ekonomistlerin söylediği gibi, muhafazakar derken daha sağlamcı anlamında kullanıyorum muhafazakarlığı, e, sonbahara kadar bu böyle mi gidecek? E, şimdi şeye bakılacak olursa hani Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın arzuları sürekli olarak faizi düşürmek üzerine. Fakat faizi düşürünce neler olduğunu hep beraber gördük. Yani Türkiye tarihinin en, en büyük ekonomik krizlerinden birine yuvarlandı ve hala oradan çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi işte bir yandan faizler durduruldu ama bir yandan enflasyon artmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı bugün yine söyledi. Dedi ki işte yılın ikinci yarısından sonra azalmaya başlayacak enflasyon. Ama e, şimdi e, hani Mart, Nisan, Mayıs burada enflasyonun artması, işte Nisan sonu Mayıs başı yetmişleri geçmesi öngörülüyor. Bunlar e, hani hakikaten Merkez Bankası'nın, hazinenin filan öngörüleri düşünün. Yani e, kur artmaya devam ediyor. Dolar otuz bir lira sınırına, yani Türkiye'de daha önce hiç bu kadar Türk lirası değersiz bir hale gelmemişti. otuz bir lirayı buldu e, dolar. E, Böyle bir e, durumdayız ve hani enflasyonun e, düşmesi demek, tekrar edelim, fiyatların düşmesi anlamına gelmeyecek. Sadece fiyat artış hızının düşmesi anlamına gelecek. Daha yavaş artacak fiyatlar. Yani hani böyle bir şey var, yani enflasyon düşmeye başlayınca o ekonomi bir anda çok şahane olacak falan. Öyle bir durum da yok ama öbür taraftan işte asgari ücret, işte emekli maaşları onlar yerinde sayacak. Asgari ücretin bir yıllık ilan edilmesiyle de bu ayrı bir durum oldu. Gelelim Murat Kurum'a. Gelelim Erzincan'da, İliç'te, Anagold altın madeninde heyelan altında kalan dokuz işçinin adeta orada e, hani kurtarma çalışmaları sona erdi diye açıklandı. Artık bundan sonra e, ne söylenir bilmiyorum. Yani o kötü şeyden bahsetmek istemiyoruz ama e, şu anda dokuz e, işçimiz orada heyelan altında gömülmüş durumda. Yani böyle bir şey var. Murat Kurumsa hala şey yapıyor. E, işte bu benim bir sorumluluğum yoktu diyor o dönemin, çünkü o dönemin şeyiydi bu şehircilik, yani bu derken Sayın Kurum e, Şehircilik, Çevre ve İklim Değişikliği Bakanıydı. Şimdi çevre etki değerlendirme raporlarını Çevre Bakanlığı veriyor. Bu belli. Üstelik dün e, ne oldu? Dün e, Mehmet Özhaseki, şimdiki Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı dedi ki tabii biz veriyoruz. Ama Murat Kurum bugün hala diyor ki yok benim hiçbir sorumluluğum yok diyor. Bize sorumluluk atmaya çalışıyorlar diyor. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Şimdi Ekrem İmamoğlu gibi güçlü bir siyasetçinin karşısına Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Kalkınma Partisi Cumhurbaşkanı Erdoğan Murat Kurum'u çıkardı. Neden çıkardı? Efendim çok önemli kentsel dönüşüm projeleri var. Çok iyi inşaatlar yaptırdı. Yine evinizi yapacak. Ee, işte yuvalarınızı yapacak filan. Ee, iyi de Murat Kurum bir projelerini anlatamıyor ki. Çünkü eski defterler durmadan çıkıyor ortaya. Eski yükler e, önüne koyuyor. O da <clears throat> verdiği yanıtlar da e, doğru olmuyor bazen. İşte en son bu çevre etki değerlendirme raporunu hani söylediğinin doğru olmadığını söyleyen de yine AK Partili bakan Mehmet Özhaseki. Yani kendisinin daha önceki görevi de Adalet Kalkınma Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılığıydı. Yani herhalde Mehmet Özhaseki durumdan habersiz bir insan değildir. İkisinden biri doğruyu söylemiyor ve burada hani yasaların da öngördüğü şekilde doğruyu söyleyenin Mehmet Özhaseki olduğu e, hani e, ayan beyan e, ortada. Şimdi burada iki e, boyutu var işin. Birincisi bu Erzincan İliç altın madenindeki büyük fiyaskonun. Neden fiyasko diyorum? Bugün mesela artık hani hükümet yanlısı gazetelerde de mesela Hürriyet'in birinci sayfasındaydı. Orada biriktirilen işte bu liç alanı dedikleri hani e, siyanür ve sülfürik asitle e, kirlenmiş toprak, onun biriktirme e, sınırları dünyada kabul edilebilecek üst sınırın iki katına gelmiş. Yani e, hakikaten işte iki yüz elli yedi metre diyorlar, yüz otuz metre olması gerekirken filan bu teknik detaylara hani ben de boğulmak istemiyorum, siz de boğulmak istemiyorum ama iki katına yakın dünyada tehlike sınırı olarak öngörülen en üst sınırın iki katına yakın bir hale gelmiş. Ne zaman geldi? Yani bu şeyler, hani bu şirketler, Anagold şirketi hatırlatalım, Kanadalı S S R madencilik firmasıyla yüzde yirmi oranında da e, Türkiye'de Çalık Holding'in e, burada şeyi var, e, payı var. E, gerçi Çalık Holding diyor ki arkadaş biz hiç bu işletmeyle ilgimiz yok. Biz sadece ortak görünüyoruz, Türk ortak. Herhalde bürokrasideki filan değil mi? İşleri halletmek için, yoluna koymak için, işte o işler yoluna koyulduğunda da ne olduğunu görüyoruz. İşletmeden biz sorumlu değiliz, Kanadalı sorumlu diyor. Çok güzel ama neticede ölenler ister Kanadalı ister Türk firması sorumlu olursa olsun ölenler Türk işçileri. Ekmeğinden olanlar Türk insanları. Değil mi? Yani çevresi kirlenenler Türkiye. Çünkü bu şirketin Kanada'da yaptığı madenlerin, Kanada'da işlettiği madenlerin hiç böyle bir hali yok. Yani burada insanları hem ucuza üç kuruşa çalıştıracaksınız, hem bütün çevre e, çevreyi kirleteceksiniz. E, ondan sonra e, Hayatları yoka sayacaksınız, hiçe sayacaksınız. Bu var. E ondan sonra sorumluluk bana ait değil. Kime ait? Kime ait? Yani yirmi iki yıldır ülkeyi Adalet Kalkınma Partisi yönetiyor. Yani Çevre Bakanlığı'na ait değilse kime ait? Enerji Bakanlığı'na mı ait? E peki Enerji Bakanlığı başka bir partinin değil ki. Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin falan değil ki. O bakanlıkta yine Adalet Kalkınma Partisi'nin. Ha bunları söyleyince de işte e, şey oluyor, hemen e, hedef saptırılmış oluyor bilmem ne. Orada dokuz işçinin e, hayatının hesabını birisinin çıkıp vermesi lazım arkadaşlar. Yani hakikaten bugün bakıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediye şeyini tartışıyoruz. Bir yandan Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş çıktı. Hem kendisinin hem eşinin hem iki bin on dokuzda seçildiğindeki hem iki bin yirmi dörtte şu andaki mal varlıklarını sadece gayrimenkul değil bütün banka hesaplarıyla filan mal varlıklarını açıkladı. Dedi ki bütün belediye başkan adaylarından ben bunları açıklamalarını bekliyorum. Ekrem İmamoğlu dedi ki tamam ben de varım. E bakalım öbürküler var mı? Öbürküler var mı? Herkes, pek çok kişi siyaseti adeta bir zenginleşme aracı olarak görüyor Türkiye'de. Bu, bu da belli. Şimdi bu çerçevede işte bakıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde de orada Ekrem İmamoğlu bir sürü şeyle hani hem parti içinden hem e, parti dışından okların hedefinde. Murat Kurum ise e, hala eski defterlerin yüklerini izah etmekle uğraşıyor, izah etmekle meşgul. Bakalım iş nereye varacak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.